İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız, Adıyaman Belediye Başkanımız, değerli encümenlerimiz, saygıdeğer milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız bugün bir arada biz. Sayın Başkanımız bizi ziyaret etmek üzere Mardin'e geldiler. Kendilerine gelen arkadaşlara hepsine çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyoruz, teşekkür ediyoruz. Tabii ki Türkiye'deki gelişmeleri hepimiz dikkatle izliyoruz. Kayyum siyasetiyle bu ülkenin demokrasiye kavuşmasına imkan yok, olanak yok. Gönül isterdi ki barışçıl, kucaklayıcı bir sürecin gelişmesidir. Adaletin, eşitsizliğin ortadan kalktığı bir sürecin gelişmesidir. Hepimiz demokrasiye inananlar bunun çabası içindeyiz. İnanıyorum ki çok kısa bir sürede bu ülkede demokrasi gelir, halklarımız kucaklaşır, ötekileştirilen politikalardan vazgeçilir, adaletin ve eşitliğin olduğu bir düzen sağlanmış olur. Şunu da ifade etmek istiyorum, belki bu biraz kişisel bir şeyim. Burası evim, herkese açık. İbrahim Halil sofrası. Gönlünde barış yatan, bu ülkede kucaklaşmayı, kardeşliği esas alan herkesi misafir etmek istiyorum, davet etmek istiyorum. Ben fazla uzatmadan Sayın değerli başkanımıza sözü bırakıyorum. Tekrar hoş geldiniz, sağ olun.
Teşekkürler e, kıymetli Ahmet Başkanımıza, e, eş başkanına ve e, Mardin'in e, bütün e, belediye yöneticilerine elbette geçmiş olsun. E, duygularımızla buradayız. E, çok kıymetli e, Türkiye Belediyeler Birliği'nin e, encümen üyelerimizin de bir kısmı bugün bizimle birlikte. E, bu aslında e, kişisel bir ziyaretti ama yakın bölgede olan başta Diyarbakır, e, yine e, Mersin, yine e, Adıyaman ve Adana belediye başkanlarımız da bizlere eşlik ettiler.
E, Türkiye'de yerel demokrasinin çok güçlü olmasını ve yerelden büyük bir kalkınmayı hedefleyen ülke olmalıyız. Yereldeki kalkınmanın da yegane adresi e, açıkçası yerel yönetimlerdir. Yerel yönetimleri güçlendirmediğiniz zaman ama bir belde, ama bir ilçe, ama il, büyük şehir fark etmez. Orada gerçekten kalkınmayı sağlayamazsınız. Bu manada bütçe olarak güçlendirilmesini, yetkilerinin arttırılmasını, yereldeki e, o güçlü yapının varlığıyla e, ülkenin tamamına yayılacak olan zenginleşmeyi, insanların daha iyi bir eğitim almasından tutun, kreşlerinden sosyal yardımlaşmasına varıncaya kadar yerel hizmetlerin en güçlü seviyeye ulaşması ki dünyadaki örnekleri de böyle, bu şekilde olabilir, bu şekilde mümkündür. Biz ülkemizde yerelde güçlenmeyi, yerelde yetkilerin daha fazla olmasını e, konuşurken ne yazık ki uzun yıllardır tam tersine bir süreci yaşadık. Yerelde yetkiler kısıtlandı. Hatta bugün Türkiye'de artık yerel yönetimlerin bütçeleri sadece maaş ödeme seviyesine kadar inecek şekilde bir basiretsizlik yaşanmakta. Şimdi biz bu sorunları çözmeyi, bu sorunları e, tekrardan iyileşmeye dönük bir seviyeye adım atmayı e, hesaplamak veya bu hedefleri koymak yerine ne yazık ki Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünde, yani ikinci yüzyılına güçlü bir adım atalım derken e, daha ilk günlerinde e, biz e, kayyumu konuşuyoruz. Yani seçme, seçilme hakkının gasp edilmesini konuşuyoruz. Seçme, seçilme hakkının yok sayılmasını konuşuyoruz. İnsanlarımızın yetkilerinin elinden alındığında gerçekten bu ülkeye olan inancı azalıyor ve en fazla da bu ülkenin çocuklarını ve gençlerini etkiliyoruz. Onlar geleceğe umutla bakmakta sıkıntı çekiyorlar. Ve bu ülkenin doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi yok. Bu ülkenin e, Türkiye'nin en büyük ilçesinde, İstanbul'un göbeğinde bir e, ilçeye bir milyonu aşkın nüfusu, gayri resmi nüfusuyla neredeyse bir milyon dört yüz bin nüfusuyla Türkiye'nin en büyük nüfusa sahip ilçesinin kayyuma dönük bir süreçle buluşması. Ardından kadim kültürün şehri, yani bu topraklarda herkesin bir arada yaşamasından onur ve gurur duyduğumuz, yani dünyaya örnek göstersek İlk beşte belki bu topraklarda birkaç şehir vardır ama gerçekten en önde duran şehirlerden biri Mardin'de her inancı bulabilirsiniz, her etnik kökeni, her kültürü bir arada görebilirsiniz. Biz burada gururla daha güçlü bir demokrasiyi, daha güçlü bir birlikteliği anlatacağımız yerde bugün burada gerçekten Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak büyük bir mahcubiyetle kayyumu konuşuyoruz ve kayyuma karşı duruşumuzu, direncimizi, milletimizin seçme ve seçilme hakkının varlığını konuşuyoruz. Bu gerçekten üzüntü verici bir durumdur. Başımızı öne eğen bir durumdur. Bizi mahcup eden bir durumdur. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi, milletimizi dünyaya ne yazık ki itibar noktasında kayba uğratan bir durumdur. İşte bütün bunlardan sıyrılmak adına biz bugün bir dayanışma içerisindeyiz. Burada bulunan hiçbir mevkidaşım yani bir koltuk sevdası uğruna burada değildir. Tam aksine her birimiz bu ülkenin iyiliği, bu memleketin birliği, beraberliği, bu güzel vatanın, bu cennet vatanın her ferdine zenginlik yaşatmasını, hür ve özgür olmasını, her bebeğin, her çocuğun güvende olduğu bir memleketin varlığı bizim önceliğimizdir. Bunun olması için de gerçekten adalet, demokrasi çok önemli hususlardır. Bunun tesisi için sırt sırtayız, omuz omuzayız, birbirimize dayanışma içerisindeyiz. Ben Türkiye Belediyeler Birliği Encümeni'nde yaptığımız dayanışma ve destek açıklamamızın akabinde e, ülkemizin önemli siyasi partilerinin genel başkanlarını gezdim. Ve biz on belediye, on siyasi partinin genel başkanından e, bu uygulamanın hukuksuzluğuna dair, bu uygulamanın kötü olduğuna dair ve demokratik olmadığına dair aynı fikirde olmasam da, hatta seçilmesin diye mücadele etmiş olsam da, ama Esenyurt ama diğer şehirlerde yapılan bu uygulamanın hukuksuz bir uygulama olduğunu, aşama aşama hukuksuzluğun işletildiğini, kayyum atama şekli hukuksuz, kayyum atama biçimi hukuksuz, ki İstanbul'da yapılan tutuklama uygulamaları hukuksuz, aynı zamanda meclisin de yok sayılması ayrı bir hukuksuzluk. Oranın da temsil edilmesine fırsat verilmesi ayrı bir hukuksuzluk şeklinde on siyasi partinin de aynı dil ile hukuku savunmaları, demokrasiyi savunmaları değerlidir. Bir siyasi partiden randevu alamadık, gerçekleşmedi ama ben o siyasi partinin de e, açıkçası bu konuda çekimser kaldığını hissediyorum.
O bağlamda şunu söyleyeyim, bugün bu uygulamayı yapan iktidar ve iktidar mensuplarının da büyük bir bölümünün mahcubiyetini görüyorum. O partide siyaset yapan, vekillik yapan bir kısım e, insanların, fanatik düşünen insanların dışında büyük bir mahcubiyet duyduklarını görüyorum. Dolayısıyla buradan iddia ediyorum ki belki de siyasi saiklerle konuya tam hakim olmadan bu süreci destekleyen bu ülkede en fazla yüzde yirmi yirmi beş insan vardır. Tekrar ediyorum, siyasi saiklerle. Bu konuyu anladığında, bu konuyu hissettiğinde hiçbir zaman yüzde beşin onun üstüne çıkmayacak taraf bulacaktır bu. Bu durumda biz şunu söyleyelim. Bu ülkede bugün belki Cumhuriyet Halk Partili, belki DEM Partili belediye başkanlarının uğradığı hukuksuzluğu savunuyoruz. Ama bilinsin ki geleceğe dair Türkiye'de hukukun tesisi, eşitliğin, birlikteliğin, huzurun, barışın ve her vatandaşının eşit hissedar olduğu bir ülkenin tesisi noktasında aslında biz bugün gelecekteki bütün belediyelerin, bütün yerel yöneticilerin, bütün belediye başkanlarının hukukunu savunuyoruz. Gelecekte kimsenin başına bu hukuksuzluk gelmesin diye bugün buradayız. Dolayısıyla <clears throat> Ahmet Başkanımıza, ben kıymetli yol arkadaşlarına, siyasi yol arkadaşlarına ama bugün özellikle kendi ailesine, bize kapılarını açtı, sofralarını açtı. Birlikte hem dertleştik, hem konuştuk, hem ülkenin geleceğini, barışın, huzurunu konuştuk. Hem de bir lokma yemeğimizi yedik. Çok teşekkür ederiz. Allah yuvasına, evine bereket, huzur versin, sağlık versin. Memleketteki bütün hanelere bereket ve huzur versin Yaradan. Dua ediyoruz. Bu memleketin birlikteliğinin, barışının, huzurunun, demokrasiye olan inancının karşılığı olarak o seviyeye erişmemizin inanınız ki sadece Türkiye için değil, hemen yanı başımızdaki Orta Doğu ülkelerine, hemen yanı başımızdaki Balkanlara ya da doğumuzdaki diğer ülkelere çok örnek olacağını, o ülkelerin de birliği ve beraberliği için, o ülkelerde de demokrasinin, adaletin tesisi için önemli bir başlangıç olacağını unutmayalım. Türkiye yaptıklarıyla ve yapacaklarıyla yakın coğrafyanın örnek aldığı bir bölgedir. O bakımdan biz burada atacağımız güçlü, iyileştirici ve birleştirici adımların yakın coğrafyamıza da bütün dünyaya da iyi geleceği sorumluluğunu taşımaktayız. Kiminle? seksen altı milyon yurttaşımızla. Kiminle? Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi, her inanca sahip Süryanisi, Ermenisi ve bu, bu ülkede yaşayan her vatandaşın katkı sunacağı bir birlikteliğin gerçekten bu coğrafyaya ve bütün dünyaya iyilik getireceğine olan inancımla bugün Ahmet Türk Başkanımızın evindeydik. Çok teşekkür ederiz. İnşallah böylesi bir gündemle değil, gerçekten ülkemizin gündemleri başka bir biçimde. Örneğin Mardin'de Ahmet Türk Başkanımla, onların ekibiyle İstanbul'u konuşmak, Türkiye'nin başka coğrafyalarının gelişmesini konuşmak, tarımda işbirliğini konuşmak, turizmde işbirliğini konuşmak, Mardin'den İzmir'e, İzmir'den İstanbul'a, İstanbul'dan Mersin'e, Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan Trabzon'a, Samsun'a, Sinop'a birbiriyle eklentili işbirliğini konuştuğumuz buluşmaları dilerim ve arzu ederim ki Mardin'de ve diğer bütün illerimizde yapabilelim.